Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Kafa topunun ikinci bölümünü oynuyoruz. Evet. Kafa topu 2-2. Evet. Evet. Buradan bunu özel gücümüzün seviyesini yükseltmemizi istedim. Evet, yükselttik. Ondan sonra oraya tıklamamızı istedi. Ve seviye 2 oldu. Bugün daha iyi video sunabilirim arkadaşlar size. Evet. Bir de haftanın başı olduğundan dolayı iki karakterim oldu. Evet, haftanın başından olduğundan dolayı biraz yoğundum. Evet, dersler falan. O yüzden videoda iki karakterim oldu. Yes. Bundan sonra da CSR çektim arkadaşlar. Bu video kaç gelirse atalım arkadaşlar. Yenisini. 20 gelirse. Hadi gelin. Güveniyorum size. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Bunları ne kadar iyi yaparsanız o kadar iyi olur yani.
Düdük çaldı ve maç başladı.
Daha kaliteli videolar çekerim ben.
Ve işte ilk gol.
Evet, gol 1.
Süper güçlü öne geç.
Başlıyoruz.
Bomba topu yanlış kullandı ve bayıldı.
Bunu yanlışlıkla yaptım.
Aman Allah'ım, gol gol gol.
O gitti. O bomba. Hadi. Hayır. Evet.
Yerden yuvarladı.
Hayır.
Şansını kafayla denedi.
Evet.
Gole susamış gibi saldırıyor. İşte bu kadar. Oradan golü var.
Bugün Brawl Stars çekebilir miyim arkadaşlar bilmiyorum ama.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol gol, top filelerde.
Bugün Brawl Stars çekmeyi düşünmüyorum.
Yerden bir şut, kafayla attı. Gol, maç.
Bugün araba oyunları üzerine
Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Ve gol. Büyük kafayla büyük bir gol.
CSR'm çekeceğim. Bir de Need for Speed çekeceğim.
O nasıl bir şut?
O da Need for Speed'in tek yüzü.
Rakibinin altından gol. Fileleri havalandırdı.
Güzel bir oyun. Evet. İki gol attı.
Kafasıyla vurdu.
Hayır.
Bu kez kafayla gol geldi.
Hayır, 3 gol. 7 saniye. Bugün büyük ihtimal 3 maç yapacağız.
Kafayla şut çıkardı. Maçı yarıladık.
Evet, hadi.
Top ağlarda ve gol.
Hayır. Ah be.
Bu fark kapanabilir.
Orada nasıl oluyor? Çok şaşırdım.
Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Bir gol.
Ceza sahasına doğru bu gole şapka çıkar. Vurdu ve gol. Yukarıdan gol peşinde. İşte bu kadar.
Aman Allah'ım, 9 saniye.
Maçın son 30 saniyesi.
10 gol olur hadi. Hadi 10 gol.
Kafa vuruşu geldi.
Hadi 10 gol.
Yerden sert vuruş.
Hadi. Hadi 10 gol.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Arkadaşlar uzun zamandır da oynamıyordum ya.
Adeta bir asker gibi geç.
Zaten tekrardan başlattım.
Aman Allah'ım, gol gol gol.
Dediğim gibi önceki bölümü izlediyseniz onu da Bütün videoları.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi.
Onu da tekrardan başlattım biliyorsunuz.
Sürekli 90'ı gör. Gol, gol, gol. Ve son 10 saniyeye girdik.
Ben de unutmuşum. Zaten o kadar çok iyi oynayamazdım.
Güzel bir kafa vuruşu.
Hayır, hayır, hayır.
Alta doğru bir kafa ve gol.
Ah be.
Maçta son anlar. Top dağlara taşlara gitti.
Hadi.
Direkt son hakem maçı bitirdi.
Ah. Bir gol daha geliyordu. Ne? Yaklaşık 5 saniye olsaydı.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Evet, bugün birinci olabiliriz. İnşallah.
Harika.
Bu maç.
İlk maçını kazandın.
Of. Tekrar oynayalım.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı.
Evet.
Çok hızlı bir gol.
Neden zıplayıcı ya?
Süper güçle erken gol kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Zaten ben bu ayaktan çok fazla gol yiyecek.
Şansını kafayla denedi.
Evet, birebir, evet.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Ceza sahasına doğru.
Birazcık altta olsaydı çok garip bir gol oldu.
Müthiş. Maalesef kendi kalesine gol attı.
Evet, gol.
Ceza sahasına doğru.
Sinirlendim. <laughs> Gol.
Kafa vuruşuyla gol geldi. Topu direğin dibine maç 3-2.
Bu zıplayıp koymaya çalışırken hep dikkatim dağılır.
Maç bol gollü başladı.
Gol atamam.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Genelde öyle oluyor.
Bu gole şapka çıkar.
Gol yiyorum daha doğrusu.
Yerden yuvarladı.
Evet, evet, evet.
Kendi kalesine attı.
Ah be. Görüyor musunuz? Yapamıyorum işte. Bunları yapmaya çalışıyorum.
Kalede çok bekliyor. Hakem uyar. Mükemmel bir gol.
Gol.
Alttan gol amaçlıyor. Gol, gol, top filelerde.
<laughs> Bu biraz bilerek oldu
İyi kurtardı.
gibime geliyor.
45 saniyeyi geride bıraktık. O nasıl bir şut?
Ya bu da bilerek oldu. Bu nasıl bir şey ya?
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Oyuncu yerinde duramıyor. Çok fazla savunmada kalıyor.
Arkadaşlar Brawl Stars çekmemi istiyorsanız, hangi oyunu çekmemi istiyorsanız atın arkadaşlar.
Bu maç sürekli direği dövüyor. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde.
Telefonda birazcık gigabyte bol olduğundan dolayı öyle bir imkanım var.
Maçta son mükemmel bir kafa golü. Yerden gol arıyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Tam 90'a taktı.
Hayır, dediğim gibi.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Yerden bir şut. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Kaç gol oldu? 9 gol. Hadi 10 gol yaparız.
Alttan gol amaçlıyor. Sürekli zıplayarak kafaları karıştırıyor.
Sonsuz bit yükleyebilirim arkadaşlar.
Top ayağına tam oturmadı ve kötü.
Bu videonun altına yorum yazın istiyorsanız.
Bu golü adeta rakibine hediye etti. Maçın sonuna gel, kendi kalesine attı.
Kaç gol? 7 yok. Ah.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gözler artık hakemde. Gol, gol, top filelerde.
Ve gol <laughs> Neredeyse.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Hadi hadi. Gol geliyordu.
İşte son düdük.
Zıplayabilirdi belki, engelleyebilirdi ama.
Bol gollü bir maç oldu.
Büyük ihtimal 3 maç yapacağız. Bir maç daha. Birinci olabiliriz hadi.
Ayrıntılı bakmadım ama iyi olmasa öyle birinci olmazdı. Birincisi olmak istiyorum. Üçüncü seviye. Evet, bugün ikinci paketimizi açıyoruz. Evet. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Ha, 9 şut. O karakteri mi elde ettik şimdi? Allah Allah. Ben de unuttum arkadaşlar. Affedin beni. <laughs> Dediğim gibi 100 aboneye ulaşınca ekipmanlarımı toplamaya başlayacağım arkadaşlar.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Sadece 100 abone. Çok fazla yok yani.
Top yükseklik kazandı. Ceza sahasına doğru maç golle başladı.
Ah be. Bu da amatör. Az önce baktığımız kişi olabilir yani bu.
Alta doğru vurdu. Allah ne verdiyse savunuyor.
Benziyor.
Top adeta paylaşılamıyor.
Nasıl vuruyor ya?
Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Çok iyi oynuyormuş yani.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Topa vuracak mı, vurmayacak? Skor 2-1.
Hayır.
Alttan gol amaçlıyor. Çivi gibi çaktı.
<laughs> Bilir.
Ceza sahasına doğru.
<laughs>
Ateşli top geliyor. Ve gol! Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Öyle gol atsaydım ne güzel olurdu.
Ağları deldi. Oradan golü var. Gol geldi. Gol geldi.
Hiç zıplamıyorum ya. Böyle iyiyim.
Şut çeker gibi yapıp o nasıl bir şut? Golü üstten arıyor. Maç şimdi 5-4. Kafayla topu, bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Ha, burada çekim yaparken bir işareti sıkıntı olduydu da arkadaşlar.
Maçta şimdi son 45 saniye. Bu beraberlik bozulacak mı? Ceza sahasına doğru ve gol!
Evet hadi. Evet.
Fark çok az. İşte bu kadar.
Ha, bildiğim bilerek zıplamıyorum ben de ya. Ha, doğru, burada bir sıkıntım var dedim ya.
Oradan golü var.
Evet doğru.
Direkt geçit vermiyor.
Bir şeye bakıyordum o anda. Arkadaşlar özür dilerim.
Maçta son düzlüğe girildi. Top kötü yere gitti. Bu maç sürekli direği dövüyor.
Arkadaşlar CSR klasik de çekmek istiyorum.
Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor.
Bu tamamen internetsiz bir oyun.
Kafayla şut çıkardı. Direkten döndü.
Onu da çekeceğim büyük ihtimal.
Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş.
Bugün gelebilir.
İyi vurursa gol olur. Bakalım beraberlik bozulacak mı?
İsterseniz bugün Brawl Stars'ta çekeriz.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Yorumlara yazın. Eğer istedikleriniz varsa.
Mükemmel bir son saniye golü. Güzel şut.
Evet.
Ve top ağlarda.
Ah be.
Artık son düdük bekleniyor. Gol!
Top ağlarla buluştu. Maç sona erdi.
Maç bitti arkadaşlar.
Oyuncular birbirlerine üstünlük sağlayamadı.
Eşit. Yenseydim büyük ihtimal birinci falan oluyordum herhalde. Ama birincinin yerine başka birisi geçmiş. Nasıl oluyor? Başka birisi mi? Özür dilerim, bir reklam çıktı. Oyunda da reklam olmadığını sanıyordum. Reklam var mı? Hemen atladım. Sonradan gördüm. Beraber 8-8. Vay be. Hayır. Bugün 3 maç yapacaktık. O yüzden hayır dedim arkadaşlar. Görevleri alalım. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Nasıl içerikler istiyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz. Yorumlarda bakmaya çalışıyorum. Zaten çok fazla yorum atmıyorsunuz. Ama fikirler için teşekkürler. Bay bay.